Zararlı olan güneş ışını ultraviyole A. Ultraviyole A öğlen değil akşamüstü geliyor. Güneş insan bedeni için en temel şeylerin başında geliyor. Ben kimseye çıkın bütün gün güneşin altında pişin demiyorum ama saat 11 ile 3 aralığında 15-20 dakika güneş koruyucu sürmeden, peşine makyaj ürünü sürmeden, 5-6 saat boyunca duş almadan güneşlenmemiz gerekiyor. 15-20 dakika güneşlendikten sonra da güneş koruyucu sürebilirsin. Ama burada da bir şartla lütfen temiz içerikli olacak. Titanyum dioksit içermeyecek. İki tane güneşin ışını var. Bir tanesi ultraviyole A, bir tanesi ultraviyole B. Şimdi ultraviyole B insan bedeni için çok gerekli. Ben şu an güneş altındayım. Şurada güneş ışını geldi cildime çarptı. Ultraviyole B geldi çarptı. Burada bir reaksiyon başlatıyor. O reaksiyonu başlatan öncü şey kolesterol. Kolesterolden bir reaksiyon başlıyor ve D vitamini üretilmeye başlanıyor. Eğer ben ultraviyole güneş kremiyle kesersem, makyajla kesersem ultraviyole geliyor ama ulaşamıyor. Çarpamıyor ve ulaşamıyor. Zararlı olan güneş ışını ultraviyole A. Ultraviyole A öğlen değil akşamüstü geliyor. Ama bunu bize tam tersini söylediler. Batmaya yakın güneş de daha çok ultraviyole A açısından getiriyor. Ultraviyole A da evet cilt kanserini arttırabiliyor. Metabolik hastalıklara sebebiyet verebiliyor. O yüzden de mümkün olduğu kadar ben öğlen güneşinde çıkmamızı tavsiye ediyorum. Aşırıya kaçmamak koşuluyla günlük yarım saat güneş hepimizin ihtiyacı.